Sevimli tilkiler, merhaba. Ben bugün hayvanları keşfetmek için bir kamp yaptım. Şimdi size hayvanların ne yediğini bulmaya çalıştığımız bir oyun oynatacağım. İlk soru geliyor. Tavşan ne yer? Tavşan ne yer? Hadi bakalım. Havuç mu, pasta mı? Düşünün bakalım. Havuç. Bravo size. Tavşanlar çıtır çıtır havuçları çok çok severler. Sırada inek var. İnekler sence dondurma mı yer yoksa ot mu yer? Tabii ki ot. İnekler otla beslenir. Dondurma mı? Onu biz yiyoruz. Üçüncü soru. Ayı ne yer? Bal mı? Çikolata mı? Tabii ki bal. Ayılar balı çok sever. Dördüncü soru. Kuş ne yer? Domates mi? Ekmek kırıntısı mı? Ekmek kırıntısı. Kuşlar minik kırıntıları çok sever. Bazen buğday yedikleri de olur. Dördüncü soru. Kediler ne yer? Marul mu yoksa et mi? Tabii ki de et yerler. Daha bitmedi. Şimdi biraz daha zorlaşıyor. Hazır mısınız? Beşinci soru. Zürafa ne yer? Çikolatalı kek mi yoksa ağaçlardaki yaprakları mı? Cevap tabii ki yaprak. Zürafalar uzun boyunlarıyla ağaçtaki yapraklara ulaşır. Altıncı soru geliyor. Penguen ne yer? Balık mı? Muz mu? Balık elbette. Penguenler buz gibi suda balıkları yakalayıp afiyetle yerler. Yedinci soru. Sincap ne yer? Ceviz mi? Pizza mı? Ceviz. Sincaplar ceviz, fındık gibi sert yemişleri çok seviyorlar. Sekizinci soru. Kurbağa ne yer? Dondurma mı? Böcek mi? Böcek. Ama ben kurbağa olsaydım tok kalmak için çok düşünürdüm. Ama onlar böcekleri cırt diye yakalıyorlar. Dokuzuncu soru. Fil ne yer? Muz mu? Köfte mi?
Muz doğru cevap. Fil koca hortumuyla muzları höp diye yer. Ama köfte yok yok, onu ben yerim. Ve son soru. Bu özel bir soru sevimli tilkiler. İnsanlar ne yemeli? Sadece şeker mi yoksa sebzeler, meyveler gibi faydalı şeyler mi? Aferin size. Tabii ki sebze ve meyve gibi faydalı şeyler. Şeker de yiyebiliriz ama biraz daha az yesek daha iyi olur sanki. Aferin tilkiler. Hepsini bildiniz mi? O zaman haydi bir alkış kendimize. Bugün hem hayvanları tanıdık hem sağlıklı beslenmeyi öğrendik. Unutmayın, bilmek güzel şeydir ama paylaşmak daha güzeldir. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.